Merhaba arkadaşlar, öğretmenlerimize önemli haberlerimiz var. Özellikle yüz bin öğretmen atamasına ilişkin ayrıntıları aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Nedir öğretmenlerimize önemli açıklamamız? Arkadaşlar şunu söyleyelim. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bu konuyla alakalı yeni açıklamalar geldi. Ama tabii ki şunu da söyleyeyim, ek atamayı gündeme getirmek için lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi C H P'den yani Kemal Kılıçdaroğlu'na şöyle bir açıklama geldi. Daha dün geldi. Y-, ve yeniledi. yüz bin öğretmen ataması yapacağız dedi. Bakın burası çok önemli. Ee, yüz bin öğretmen ataması yapacağız dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Neden önemli? Çünkü buradaki vaatler oy çekmek amacıyla. Yapılan vaatler haliyle Cumhurbaşkanı Erdoğan da seçim öncesi kendisi de oy çekmek amacıyla bir ek atama yapar mı? Yapabilir. Yani yapma ihtimali de düşük bir ihtimal değil. O yüzden inşallah güzel bir ek atama açıklaması bekliyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlar, e, C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu da bunu yeniledi. Ondan önceki gün Meral Akşener yenilemişti. Her gün yüz bin atama açıklaması geliyor. Haliyle durum böyleyken Cumhurbaşkanı Erdoğan da oy kaybetmemek açısından bir ek atama, ilave atama yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. Böyle bir ihtimal var arkadaşlar. İnşallah güzel bir ek atama olur diyoruz bu süreç içerisinde. Tabii ki bizler sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Ama tabii ki bu ek atamada gündeme girmemizle oluyor. Yani gündeme girdikçe ek atama daha da, e, gündeme geliyor. O yüzden biz gündeme girmeye çalışıyoruz. Sizlerden de desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. E, ek atama ile ilgili gelişmeler bu şekilde. Son olarak dediğimiz gibi, e, Cumhurbaşkanı adayları siyasiler gündeme getiriyor. Bu çok güzel bir haber. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.